Bastırsınlar diye mi? Ey Rabbimiz! Onların mallarını yok et ve kalplerini sıkıştır. Çünkü onlar can yakıcı azabı görünceye kadar inanmayacaklardır. Allah dedi, İkinizin duası da kabul olundu. Öyleyse dosdoğru olun ve sakın bilmeyenlerin yoluna uymayın. Biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Bunun üzerine Firavun ve ordusu onlara zulmetmek ve saldırmak için onların peşine düştü. Nihayet boğulmak üzereyken Firavun, İsrail oğullarının inandığından başka tanrı olmadığına inandım. Artık ben de ona teslim olanlardanım dedi. O zaman Allah ona, şimdi mi inanıyorsun? Oysa daha önce isyan etmiş bozgunculardan olmuştun. Ama biz bugün ardından gelenlere ibret olması için senin sadece bedenini kurtarıp bir tepeye atacağız. Çünkü insanların çoğu ayetlerimizden habersizdirler. Andolsun ki biz İsrail oğullarını iyi bir yere yerleştirmiş ve onlara güzel rızıklar vermiştik. Kendilerine ilim gelinceye kadar birbirleriyle görüş ayrılığına düşmediler. Ama Rabbin kıyamet günü görüş ayrılığına düştükleri konularda aralarında hüküm verecektir. Eğer sana indirdiğimizden kuşku duyuyorsan, senden önce kitabı okuyanlara sor. Andolsun ki sana Rabbinden gerçek gelmiştir. Öyleyse sakın kuşkuya düşenlerden ve Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan olma. Yoksa kaybedenlerden olursun. Kuşkusuz haklarında Rabbinin sözü gerçekleşmiş olanlara gelince, onlar kendilerine her türlü mucize gelse de can yakıcı azabı görmedikçe yine de inanmayacaklardır. Azap gelip çattığı sırada Yunus'un kavminden başka inanıp da inancı kendine yarar sağlamış hiçbir kent yoktur. Ancak Yunus'un kavmi inanınca onlardan dünya hayatındaki aşağılayıcı azabı kaldırmış ve onları bir süre daha dünya nimetlerinden yararlandırmıştık. Eğer Rabbin dileseydi, yeryüzündekilerin hepsi inanırdı. Durum böyleyken sen insanlara inanmaları için baskı mı uygulayacaksın? Allah'ın izni olmadan hiç kimse inanamaz. Böylece O, akıllarını kullanmayanları inkar pisliğine sürükler. De ki, göklerde ve yerde olanlara bir bakın.